Son bölümde tekrar beraberiz. Altan Tanrıkulu ve Taner Karabağ'la beraber e, Tuzla Garden Otel'deyiz. Burayı da bize açtıkları için çok teşekkür ederim. Taner'lerin oteli bu arada. E, şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'de bir de sol bek konusu çok konuşuluyor. Novak'ın anlaşma sağladığı söyleniyor. E, benim bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'den istenen bir buçuk milyon euro imza parası konuşuluyordu. bir buçuk iki milyon euro arası. Oyuncuya da yine o civarda bir yıllık ücret konuşuluyordu. E, Trabzonspor'un da bu ücreti çok bulduğu için anlaşamadığı Novak'la belirtiliyordu. Sence Novak bu paraları edecek bir oyuncu mu abi? E, çünkü şimdi düşünüyorum Fenerbahçe'nin taraftarın beklentisini böyle adam geçecek, çalım atacak, futbol balası yapacak bir oyuncu arıyor. Şimdi Novak e, çok bunları yapan bir adam değil. Böyle yarı stoper özellikli bir stop, şey, sol bek. Ama çok gol atıyor yani. Sadece Trabzonspor'da değil, Trabzonspor'dan önceki kariyerinde de çok gol atmış bir oyuncu. sekiz on gol olan sezonları var. Çok enteresan bir oyuncu. Sen Altan Tanrıkulu, Fenerbahçe'nin sportif direktörü olsan Novak'ı düşünür müydün abi?
Takımı şöyle kurmazdım. Hem Caner hem Novak almazdım. İkisinden birini alır, Hasan Ali'yi yedeklerdim. Tak, takımı kurarken. Belli bir bütçeyi zaten finansal fair play ve T F F kısıtlamaları yüzünden çok para bu. İki tane o bölgeye transfer yaparak oyuncu almazdım. Novak mı Caner mi denildiğinde demin Lazio maçından bahsettik. Fenerbahçe deplasmanda bir sıfır yenilirken iki bin on iki iki bin on üç sezonunda ve kötü oynarken ortaya çıkmıştı Caner. Attığı golle Fenerbahçe'nin tur atlamasını sağlamıştı. Caner Novak kadar golcü değil. Özellikle kafa topu hakimiyeti yok. Novak çok ekstra hava toplarına giren bir oyuncu. Fenerbahçe'ye attığı goller, Galatasaray'a attığı kafa golü, yani çok değişik kafa golü atabiliyor. Ama bir yere gelelim, oyun kurgusu, kaleden rakip savunmaya geçişler ve orta sahaya geçtikten sonra kavisli orta yapabilecek isim dersen Caner'di. Ben Novak'ın önüne koyarım. Ee, Caner Hasan'ın ikilisini de kullanmışsın daha önce. Hasan Ali'yi yedeklerim bu şekilde. Ama Novak'ı alırsam Novak'tan başka türlü düşünürüm. İki stoperimden birinin solu kapatabilecek, sol ayağı güçlü ve çabuk olanı tercih ederim. Novak'ın geri dönüşleri çok kuvvetli değil çünkü. Novak daha çok kendisi ters işleri yapıyor ve gol atmaya gidiyor. Ee, bir sol bekin de yılda sekiz on gol atması çok görülen bir şey değil.
Müthiş bir rakam.
Ee, Kolarov gibi özellikleri var yani Novak'ın. Taç atışları çok uzun. Uzun taçlar atabiliyor. Sörloth'a doğru atıyor Trabzon'da taçları. Burada da Vedat Muriç'i besleyebiliyor. Fenerbahçe doğru iki isim üzerinde.
Novak ya da Caner. İkisinden biri doğru isim olur. Hasan Ali'yi kaybederlerse, Hasan Ali'yi gönderirlerse orayı mutlaka bir isimle yedeklemeleri lazım. Fenerbahçe'nin iyi de bir yedeğe ihtiyacı var. Ama tekrar söylüyorum, Caner'le Novak birbirinin yedeği olursa herhangi biri çok e, maliyetli ve lüks bir transfer yatırımı olur.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, ben de senin gibi düşünmüyorum. Diyorum ki hani Novak geliyorsa Caner de gelmeli. Çünkü neden? Şimdi e, Fenerbahçe öyle farklı rakiplerle oynayacak ki. Şimdi Hasan Ali, Novak, yani ikisi de hani gidip orta açabilen oyuncular değil. İyi orta açabilen oyuncular değil. Şimdi e, Caner gidip orta açabilen, hatta rakibe frikikten de gol atabilecek ya da kornerden asist yapabilecek farklı özelliklerde bir oyuncu. Şimdi ikisinin farklı özelliklerde olması ben yeni gelen teknik direktörün çok işine gelir diye düşünüyorum. Ve işin açıkçası e, takımdaki o çeşitliliğin arttırılması da Fenerbahçe'nin kadrosunu çok daha kaliteli bir hale getirir diye düşünüyorum. Sen ne dersin? Sen e, Novak Caner mi? Novak Hasan Ali mi? Yoksa Caner Hasan Ali ikilisi mi tercih edersin?
Ben şöyle söyleyeyim, maliyetinin doğru yönetilmesi kaydıyla, yani öyle işte iki milyon euro ona imza parası, iki milyon euro buna imza parası, e o zaman niye biz bonservissiz oyuncu arayışı içerisindeyiz?
Evet.
Ama ben e, kesinlikle Novak, Caner beraber isterim. Hatta ikisini bu arada beraber oynatırım. Yani orada şöyle bir düzen kurarım. Caner ileriye çıktığı zaman Novak onun kademesine bek olarak girebilecek. Novak ilerideyken Caner zaten bek oynayacak ama yani sahada aslında sürekli birbirinin kademesine giren iki tane sol açık sol bek birlikte oynatır şekilde oynarım. Ha, maçın stratejisine göre biraz daha savunma ağırlıklı oynayacaksam o zaman Caner'i yedekte tutup Novak'ı beke çekebilirim. Daha hücum oynayacaksam Novak'ı ileride oynatıp Caner'i bek oynatıp ikisini birden hücumu destekleyecek bir oyun formatı benimserim.
Ya da Novak sol bek oynatıp Caner ileride oynatıp.
O da olabilir. Yani dolayısıyla yani ben kesinlikle beraber olmalarının daha iyi olacağını düşünüyorum ama tabii orada belki bu seneki şampiyonluk hedefi özelinde bu isimleri konuşuyor olmamız normal. Biraz daha hani nokta transferler falan ama buradan hani kendimize de bir ders çıkartalım. Şimdi bak hep konuştuğumuz isimler işte Novak, Gökhan Gönül, Caner, Cisse, Mert Hakan. Yani demek ki hiçbir scouting veya hani geleceğe dönük transfer hamlesiyle ilgili de bir projeksiyonumuz yok ki hep bilindik isimler, hep belli yaşın üzerindeki isimlere de yoğunlaşıyoruz. Yani bu sürdürülebilir bir transfer politikası olmaz.
Ben de aynı fikirdeyim. Fenerbahçe'nin e, scouting konusunda çok büyük yol alması gerektiğini düşünüyorum. Yani rakiplerinden de geride, Avrupa'dan da geride. Şimdi iki yıl önce bununla ilgili çalışmalar yapıp başladı ama tabii bu Bir günde olmuyor, bir yılda da olmuyor. Bir deneme yanılma yöntemiyle oluyor. Adam alıyorsun işe mesela. Performansını o sezon içinde görüyorsun o scout'un. Zaman içinde oturacaktır ve zaman içinde iyi bir yere gelecektir tabii ama bu yıllar alıyor değil mi? Altan abi bir günde bir scouting ekibi kuramıyorsun yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Her zaman altyapıdan sezon başına bir oyuncu altyapıda yirmi dört yirmi beş kişilik havuza katılabiliyorsa takımın içerisinde bu büyük bir kazanç.
Evet.
Artık scout şu hale geldi. Takıma direkt transfer yapmıyorsun. Çoğunlukla on dört on beş yaşındaki, on altı yaşındaki yetenekleri altyapını alıyorsun. bir iki yıl orada gelişiyorlar. İşte Ömer Faruk örneğinde de gördük. Daha önce çok isim vardı. Semih Şentürk bu şekilde gelmişti. İzmir'den gelmişti Fenerbahçe altyapısına. Daha sonra A takıma geçti. İşte Recep Niyazlar, diğer çocuklar. Fener
İşte Emre mesela Zeytinburnu'ndan on beş yaşında Galatasaray transferi oldu.
Galatasaray'a gitti. Fenerbahçe'ye gidecekken Galatasaray'a gitti Adnan Sezgin harekatıyla.
Evet.
Ee, burada şunun altını çizmek lazım. Fenerbahçe'nin oyun stratejisinde taraftarın arkadan desteklediği ve ismi okunurken heyecanlanan iki ya da üç oyuncudan biri. Emre'yi artık dışarı bırakıyorum. Gustavo, e, Vedat, Ferdi.
Vedat.
Şimdi Ferdi'nin varlığını hiç unutmayalım. Ferdi'nin en etkili olduğu yer sol çizgi. Topu alıp içeri doğru kat ediyor. Bir iki isim geçiyor. Kavisli orta yapıyor. Tolga'ya attırdığı, Tolga'nın direkten giden veya Ozan Tufan'ın kafayla attığı çok kritik gol gibi. Ferdi bunları çok yapıyor. Kupa maçlarında yapmıştı. Veya içeri kendi kat edip gol atıyor. Şey maçında, e, bu son karşılaşmada Gençler Birliği maçının ilk yarısında Fenerbahçe'nin eline geçen iki önemli fırsatın altında e, slalomları vardı.
Göztepe maçı. İkisinde de Ferdi var.
Ferdi'nin slalomları vardı.
Hatta Rodriguez orada bencil davranmayıp Ferdi'nin önüne verse belki maçı gene gol, galibiyet golünü atan da Ferdi olacak.
Emre'nin mesela e, çok akıllı bir hareket yapmışlar. Tolga'nın geriye çıkarttığı topa Ferdi vurabilir. Ferdi üzerinden attı o topu.
Evet.
Vurmuyor. Orada da kendini göstermiş. Futbol aklını ve tekniğini göstermiş. Arkaya bırakmış topu. Ferdi ortalık karıştırabilen, adam eksiltebilen, asist yapabilen ve daha yirmi yaşında bir çocuk. Yani Fenerbahçe'nin oyun tarzı, hafif ikinize birden şöyle muhalefet yapacağım. Artık iki bekle oynamak yerine burada Ferdi var kardeşim, arkasında kim oynayacak hale gelmeli. Yani sol kanatta.
Ben zaten yanlış anladım. Ben e, birbirini Caner'le Novak birbirini yedeklesin diyorum.
Yani Fenerbahçe o
İkisi birlikte oynasın demedim ben.
ha
Can, onu Taner söyledi.
işte o zaman da Taner'in dediğine geliyoruz. Yani iki milyon imza parası, bir buçuk milyon euro, üç buçuk milyon euroyu sadece sen adama yedek olarak verirsen ve oynatmazsın hem adam mutsuz olur hem de bu kadar yakın oynatmayacaksın adamı.
Ya işte oralar yok oralar yok dediğim gibi Altan abi, yani ben hani orada maliyetinden bağımsız olarak değerlendirdim.
Birbirlerini sevmezler. Evet.
Yoksa bu maliyetlerle ikisini birden almak çok akılcı bir politika değil.
Yani oyuncuların e, birbirlerini sevdiği, neşeli, çocuklaş, çocuklaşarak antrenman yaptıkları ortamlardan mutlaka şampiyonluk gelir. E, Fenerbahçe'de bir şey daha söyleyeyim. Fenerbahçe Caner'le konuşmadan önce Gökhan'la konuşuyor. Gökhan Gönül'le konuşuyor. E, tabii menajerleri vasıtasıyla şey yapılıyor. Beşiktaş'ta konuşulacak. Ondan sonrası bekliyoruz. Beşiktaş'ta Gökhan'ın istediği paraları artık verme şeyinde değil. Çok indirime gidecekler. Fakat hem şu dönemde Sergen Yalçın Gökhan kalsın diyor. Şu an. Yani Fenerbahçe istiyor olsa bile Beşiktaş parada anlaşırsa Gökhan'ı bir artı bir yıl daha takımda tutacak.
Muhtemelen.
Yani Fenerbahçe'nin baştaki hamlelerinde şimdi Issa gitti. Dirar artık sağ bek oynamaz. Yani bence bir ağzı yanmış olması lazım Fenerbahçe'nin. Murat Sağlam iyi bir sağ bek olmasına karşın ancak arkayı yedekleyebilecek özelliklere sahip. Fenerbahçe'nin çok kaliteli bir de sağ bek alması lazım.
Kesinlikle. Ben de aynı fikirdeyim.
Bir de bu arada pardon Ahmet, yani şeyi de Türkiye'de biraz yanlış konumlandırıyoruz scouting'i. Hep böyle genç potansiyel oyuncu bulmak gibi ama scouting aslında şu: kulübün hedeflediği maliyetlerde ihtiyacı olan oyuncuyu bulmak. Yani scouting otuz beş yaşında bir adamı da scout getirip bulabilir.
Aynen.
Senin istediğin maliyetlerde, istediğin özelliklerde o bu fiyata, o kalitede bu yaşta adam var. Bunu da işte yani scouting illa on altı on yedi yaşında, yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bu adamı bulmak zorunda değil.
Falet.
Scout gerekirse senin maliyetlerine göre otuz iki yaşında adam da bulabilir. Dolayısıyla yani hani illa scouting'e de şey gözüyle bakmamak lazım. Genç oyuncu buldun, bulamadın, bu gözle bakmamak lazım.
Ee, örneğin Aykut Kocaman Brezilya'ya gitti. Christian Baroni'yi e, almaya Andre Santos'u alıp geldi. İki oyuncu birden. Yaşları ilerlemiş. Ama işte scout ve gözlemlemeyi doğru yapan, bu işten anlayan birisi gittiği zaman tamam bu bizim takımda iş yapar diyor ve geliyor. E, Trabzonspor yıllar önce Marco Aurelio'yu Brezilya ikinci liginden alıp bulup getirmişti.
Tabii tabii tabii.
Özkan Sümer gitmişti.
Hatta üç tane oyuncu getirmişler.
Üç tane Da Silva falan vardı Brezilya'da.
Ama diğerleri tutmadı mesela.
Evet, Elazığspor'a falan gitti sonra.
Evet.
Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Tamamen Taner'e katılıyorum. Bir oyuncu olur yirmi üç yaşında alt ligde oynuyordur. Sana gelir. Gökhan Gönül'ün Gençler Birliği Oftaş'tan geldiği gibi senin için başka anlamlar ifade eden bir oyuncu haline gelir. Örneğin mesela Galatasaray bir yatırım yaptı. Kasımpaşa'dan Adem Büyük'ü aldı. Ara sıra oynatırım falan. Hiç beklemediği katkı aldı. Şampiyonlar Ligi'nde maç kazandırdı mesela. Yani gol attı. Puan getirdi. Yani işin özüne bakıldığında doğru futbolcuyu bulursa on altı yerine yirmi dört yaşında olsun sana dört yıl hizmet eder.
Yani
Aynı fikirdeyim. Ee, yayının sonuna geldik arkadaşlar. İkinize de çok teşekkür ederim. Ee, önümüzdeki hafta tekrar beraber olacağız bu ekiple beraber. Ee, yine özel konular ve önemli konular konuşacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiler.